Selam arkadaşlar. Naruto Ninja Shippuden Ultimate Ninja Storm Revelation oynuyoruz. Videoda olduğum için biraz kasabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Buralarda zaten kasıyor da oyun içinde kasmıyor da. Videodayken de pek kasacağını düşünmüyorum çünkü video dışında oynadığımda hiç kasmıyordu arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bak kasmıyor. Yine de az bir şey donuk donuk olur. Normalde en yüksek kalitede oynuyorum kasmadan. 60 FPS akıcı. Şöyle kıs kıs. Display off diyelim. Saving. Video volume setting. Sesimi duyun diye kıstım bak bu arada arkadaşlar. İki, bak. Bu arada yeni bilgisayarım geldi. Eski bilgisayarımda bırak videoda oynamayı. En düşük ayarlarda 1 FPS bile almıyordu abi. Eski aslında bilgisayar bile değildi o. Laptoptu. Biraz yavaşlama var videodayken ama o kadar değil. Bandicam diye böyledir. Bir video çekme programı varmış. Black Screen miydi neydi? Onu yapınca FPS düşmüyormuş. Onunla yapacağım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. VS Battle 2-3 el atarız. 1 PVS.com Team match yapalım hadi. Hatta bir el atıp çıkacağım ya. Aynen. Kimi alsam? Shisui'yi. Bunu alayım. Bir de nerede o adamım? Dattebayo. Ya dur dur, video eğlenceli olsun. Mecha Naruto Dattebayo. Dur Kakashi Sensei. Sensei Kakashi. Dur tamam, bunlara da oto yapalım. Yugi abi yapma ya. En nefret ettiğim adam. Tamam. Basında da bir random. Hidden Leaf Village.
Mecha Naruto Dattebayo vs Yugito. Ama aramızdaki tek fark var. O şeyse ben bir Pain. Abi de şu şeyleri söylerseniz iyi olur yorumlara. Böyle diyelim Evolutions modda değilim ya. Evable modda değilim. Dönüşüyor direkt. Ha, o kadar kasmıyor. Kasmıyor lan, güzel. Çekeriz be. Hatta Full Bros 3'ün şeyini de çekmeyi düşünüyorum böyle. Yine video dışında oynadığım gibi değil ama güzel. Rasengan Dattebayo. Adamım ya. Çok seviyorum bunu. Na. Tut tut tut. Dottinda. Çu çu çu. Banyo. Taiyo. Mata. Bam. Küt. Böyle bakınca karga şeyi gibi gözüküyor. Koca vardı ya, neydi adı? Kargalık mıydı? Üf, neyse hatırlayamadım. Dottinda. Ha, bu işte bu mod. Yugito'nun geçtiği bu mod arkadaşlar. Onu söylerseniz hangi tuşlu olduğunu sevinirim. Na. Kawarime. Ço büyük biju dama dattebayo. Raikiri. Aman. Na. Atare atare. Rasengan. Dattebayo. Roket Rasengan dattebayo. Ma. Ne? Oh. Abi bu ne? Şimdi bu ne? Açıklar mısınız siz bana bunu? Biri bana açıklasın bunu. Aa. Shinra Tensei. Fuck. Jumbe kanıyor. What the? Atare ater. Gidere gider. Cho minu bij. Hadi tut. Rasengan. Dattebayo. <laughs> Ve son ultimate'le bitireceğim. Bunun anılarını merak ediyorum. Hiç yapmadım. Rasengan. Dato. Onai. Ran. Dattebayo.
Aa. Hadi tut. Totina. Totina. Hadi tuttu bu. Atar atar gider gider. Aa, tuttu. Öldü. Bir maç daha atayım ya.
Au. Oh. Totinda.
Bana Juden kanyo. Datte bayo. Tan shozi kanyo. Arkadaşlar şu anda benim bilgisayarımda internet yok. Laptop'tan atacağım.
Aa, ne kadar da.
Laptop'tan atacağım videoyu. İnternet gelince kuzenimle beraber çekeriz.
So hadi. Fuck.
Korkuluk ya, aynen korkuluk.
Yattara.
Matona kanandazo. Şimdi GTA 5'in V'si var. GTA 5 5 GTA 5. Abi yanlışlıkla rematch yaptım.
Sen Tokashi. Kunai.
Neyse, Mecha Naruto sıkmaz.
Kunai. Dayoyo.
Atar atar.
Dondaki. Oyo.
Ço minik biju dama. Ananı sikeyim. Ah, vur.
Naruto Davido.
Ah, uç. Ah.
Kunai. An.
Datte bayo. Abi çok seviyorum şuradan. Sengan datte bayo.
O. Raikiri datte bayo. Kunai.
Ran datte bayo. Ah.
Kunai.
Datte bayo. Kah.
Kunai.
Datte bayo. Aman ah. Bence bu kadar Rasengan yeter.
Atar atar. Yoş. Shinra Tensei'ne de başlatma. Allah belanı versin Naruto. Ay ağzına sıçayım, iki tane kaverim var. Ay no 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 no, bu mod olmaz. Abi bu modda çok pis vuruyor işte. O moddan çıktı zaten. O yüzden. Artık ağır darbeleri geçmenin zaman. Kotina. Abi Allah belanı versin MK. Ga. Totina. Potinaj. Kanay. Wasayna. Totina. What? Filminde bunu Mecha şeyi QB'yi öldürmek için kullanmıştı. Eğlence bölümüydü. Patla.